Sevgili çocuklar merhaba. Bugünkü konumuz doğal sayılarla çarpma işlemi. Çarpma işleminin tekrarlı toplama anlamı. Evet, ekrana yıldızlar geliyor. Bakalım resimde kaç tane yıldız varmış? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yıldız var. Peki bu yıldızlar kaç grup halinde duruyor? Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup. Yani yıldızlar 4 grup halinde duruyor. Her grupta kaç tane yıldız var? Bir hemen bakalım gruplarımıza. Birinci grupta 2 yıldız, ikinci grupta 2 yıldız, üçüncü grupta 2 yıldız ve dördüncü grupta da 2 tane yıldız var. O zaman her grupta 2 tane yıldız var. Evet, ekrana gelen güneşlerimizi sayalım. 3 tane burada, 3 tane daha geldi. 6, 3 tane daha geldi. 9, 3 tane daha geldi. 12. Resimde kaç tane güneş vardı? Saydık. Resimde 12 tane güneş var. Güneşler kaç grup halinde duruyor? Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 grup halinde duruyor. Her grupta kaç tane güneş var? Birinci gruba bakalım. 3. İkinci grupta 3, üçüncü grupta 3, dördüncü grupta da 3 tane güneş var. Yani her grupta 3 tane güneş var. Üçgenlerimiz var şimdi. Evet, 3 tane üçgenimiz geldi. 3 tane daha geldi. Ve 3 tane daha geldi. Resimde kaç tane üçgen var? Sayalım. 3, 6, 9. Resimde 9 tane üçgen var. Üçgenler kaç grup halinde duruyor? 1, 2 ve 3. Üçgenler 3 grup halinde duruyor. Her grupta kaç tane üçgen var? Birinci grupta 3, ikinci grupta da 3 ve üçüncü grupta da 3 tane üçgen var. Evet, şimdi küplerimiz var. Bu küplerin sayısını biz farklı yollarla bulalım. Öncelikle toplam küp sayısını biz tek tek toplayarak bulabiliriz. Yani 2 artı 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 2 artı 2 artı 2.
2,
Artı 2 daha 4 yaptı. Artı 2 daha 6. Artı 2 daha 8. Artı 2 10. Artı 2 12. 12 tane küp var. Biz bu küplerin sayısını 6 defa ikişer sayarak da bulabiliriz. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Kaç tane küp var? 12 küp var. Şeklimize baktığımızda kaç tane grup var? 6 grup ve bu her grupta ikişer küp olduğuna göre 6 tane 2'yi toplarız. Birinci olarak 2 artı 2 artı 2 artı 2 artı 2 artı 2. Evet. 2, 2 daha 4, 2 daha 6, 2 daha 8, 2 daha 10, 10, 2 daha 12. Burada kaç tane 2 var? 6 tane 2. O zaman 6 tane 2 12 ediyormuş. Aynı sayıların toplandığı işleme tekrarlı toplama denir. Tekrarlı toplama işleminin sonucunu kısa yoldan da bulabiliriz. Toplam küp sayısını bulmak için grup sayısı ile gruptaki küp sayısını çarpabiliriz. Biraz önceki şeklimizi hatırlayalım. 2 artı 2 artı 2 artı 2 artı 2 artı 2, 2, 2 daha 4, 2 daha 6, 2 daha 8, 2 daha 10, 2 daha 12. 12 tane küpümüz var. Biz küp sayısını bulmak için grup sayısı ile gruptaki küp sayısını da çarpabiliriz. Kaç grubumuz vardı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 grubumuz var. Peki her grupta kaç tane küpümüz vardı? 2. O zaman 6 çarpı 2 eşittir 12 diyebiliriz. Çemberlerimiz var. 2 tane oldu. 3, 4 ve 5. 5 tane çemberimiz var. Çemberlerimiz gruplarımızı gösteriyor. Grup sayımız bu görmüş olduğunuz çemberlerdir ve sayısı kaç taneydi? 5. Gruptaki nesne sayımız ise çemberin içindeki bulutlar. Hemen bakalım.
Birinci grupta 3 bulut, ikinci grupta 3 bulut, üçüncü grupta da 3 bulut var, dördüncü grupta da 3 bulut ve beşinci grubumuzda da 3 tane bulut var. O zaman gruptaki nesne sayımız 3 tanedir. Önce bulutların sayısını tekrarlı toplama işlemi yaparak bulalım. Yani birinci grupta 3 tane vardı. 3 artı, ikinci gruptakini yazıyoruz 3 artı 3 artı 3 artı 3. Bütün gruptaki bulut sayılarını yazdık. 3, 3 daha 6, 3 daha 9, 3 daha 12, 3 daha 15. Bulutların sayısı 15. Evet, şimdi de çarpma işlemi yaparak bulutların sayısını bulalım. Kaç grubumuz vardı? 5 grubumuz vardı. Peki bu 5 grup sayısı çarpı her grupta kaç tane bulutumuz vardı? 3. Bu 3 de gruptaki nesne sayısı. O zaman 5 çarpı 3, 5 tane 3 de diyebiliriz. 5 kere 3, 15 yapıyor da diyebiliriz. Evet, şimdi burada kirazlarımız var. Kirazların sayısını yine önce tekrarlı toplama işlemi yaparak bulalım. 2 artı 2 artı 2 artı 2 artı 2 artı 2 artı 2. Kaç tane kirazımız oldu? 14. Yukarıda 14 tane kirazımız varmış. Şimdi aynı işlemi çarpma işlemi şeklinde yapalım. Çarpma işlemi şeklinde yaparken önce grup sayısını ve gruptaki nesne sayısını bilmemiz gerekiyor. Bakalım kaç grubumuz var yukarıda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane grubumuz var. 7 çarpı o zaman. Peki her grupta kaç tane kiraz var? Sayalım. 2 tane. O zaman 7 çarpı 7 çarpı 2 ya da 7 kere 2 ya da 7 tane 2 kaç yapıyor? 14. Evet, yukarıdaki kiraz sayısını çarpma işlemi olarak da yaptık. 7 kere 2 14 yapıyor. Evet, şimdi motorlarımız var. 4 tane Geldi. 4 tane daha geldi. Şimdi 4 tane daha. 4 tane daha motor geldi. Biz bu motor sayısını önce tekrarlı toplama işlemi yaparak bulalım. Yani motorların sayısını tek tek toplayarak bulabiliriz. 4, 4 daha 8 yaptı. 4 tane daha vardı. 12, 4 tane daha geldi. 16. Şimdi de aynı işlemi, yani motorların sayısını çarpma işlemi şeklinde yaparak bulalım. Kaç tane grubumuz vardı? 4 tane grubumuz var. Peki bu gruplarda kaçar tane motor var? 4 tane. O zaman 4 çarpı 4 ya da 4 kere 4, 4 tane 4 şeklinde de ifade edebiliriz. 4 çarpı 4, 16 eder. Evet, şimdi trenlerimiz geliyor. 3 tane, 3 tane daha geldi. 3 tane trenimiz daha var. 3 tane daha geldi. Evet, 3 tane daha trenimiz geldi ve en son 3 tane daha trenimiz geldi. Yine öncelikle biz bu tren sayısını toplama işlemi şeklinde yapalım. 3 artı 3, 6 tane 6 yaptı. Artı 3, 9 tren artı 3, 12 artı 3, 15 artı 3, 18 tren yaptı. Şimdi de tren sayısını çarpma işlemi şeklinde yapalım. Hemen bakıyoruz kaç tane grubumuz var? 6 grubumuz var. Peki bu grupların içinde kaç tane tren var? 3 tane tren var. O zaman nasıl ifade ederiz biz bunu? 6 çarpı 3 ya da 6 kere 3 ya da 6 tane 3 şeklinde ifade edebiliriz. 6 kere 3 18 eder. Şimdi yanda verilen çarpma işlemlerini tekrarlı toplama işlemi olarak yapalım. Burada gördüğünüz gibi 3 tane grup var ve her grupta 4 tane resim olmalı. 3 çarpı 4 eşittir 12 işleminde. O zaman 3 tane grubumuzu çizelim. 1, 2, 3. Her grupta kaç tane resim olmalıydı? 4 tane. 1, 2, 3, 4. İkinci grupta da 4 tane resim olmalı. Yukarıya yazdık. 4 artı. İkinci gruba bakalım. 1, 2, 3, 4. Yukarıya yazalım. 4 artı 4. Üçüncü grubumuza bakalım şimdi. 1, 2, 3 ve 4. Evet. Yukarıya yazalım. 4. Kaç tane sıkı turumuz oldu? 12. Evet, şimdi de 4 çarpı 5 eşittir 20 işlemini tekrarlı toplama işlemi olarak yapalım. Burada gördüğünüz gibi 4 tane grup olmalı ve her grupta da 5 tane resim olmalı. 4 tane grubumuz var. İçinde de 5 tane ördek var. Birinci grubumuz geldi. İçinde 5 tane ördeğimiz var. 5. İkinci grubumuz geldi. İçinde 5 tane ördeğimiz var. O zaman 5 artı 5. Üçüncü grubumuz geliyor. Onda da 5 tane ördek var. O zaman 5 daha yaptı. Yukarıya yazdık. Ve dördüncü grubumuz da geliyor. Onda da 5 tane ördeğimiz var. Artı 5 daha eklediğimiz zaman şimdi sayalım. 5, 10, 15, 20. Evet. 5 artı 5, 10, 5 daha 15, 5 daha 20. 20 tane ördek var. Şimdi burada armutlarımız var. Gruplar şeklinde ve her gruptaki armut sayısı da belli. Resimdeki her tabakta 3 tane armut vardır. 7 tabakta kaç tane armut olduğunu tekrarlı toplama ve çarpma işlemi şeklinde gösterelim. Önce tekrarlı toplama şeklinde gösterelim. Kaç tane tabağımız vardı? 7 tabağımız var. Her tabakta da 3 tane armut vardı. Armutları üçer üçer yazarak toplayabiliriz. 3 artı 3 artı 3 artı 3 artı 3 artı 3 artı 3. Armutların sayısını üçer üçer topladığımızda 21 olduğunu gördük. Biz armutların sayısını şimdi çarpma işlemi şeklinde bulalım. 7 Yani resimde kaç tane tabak var? 7 tane tabak var. Bu 7 grup sayısıydı. Tabakların içinde kaçar tane armut var? 3'er tane armut var. O zaman 7 çarpı 3, 21 şeklinde armutların sayısını bulabiliriz. 19 Mayıs kutlamaları için bando takımı beşerli sıralanıyor. Her sırada 6 öğrenci vardır. Bando takımında kaç öğrenci olduğunu tekrarla toplama ve çarpma işlemi yaparak bulalım. Takım 5 grup halinde duruyor ve her grupta 6 öğrenci vardır. Önce toplama işlemi olarak yapalım. 6 artı 6 artı 6 artı 6 artı 6. Kaç tane grup vardı? 5 grup. Her grupta da 6 öğrenci var. 5 grubun içerisinde 6'şer tane öğrenci var. Ne yaptı? 30 öğrenci yaptı. Şimdi bu işlemi biz çarpma işlemi şeklinde yapalım. Takım 5 grup halinde duruyor. Her grupta 6 öğrenci var. Çarpma işlemi şeklinde 5 grubumuz var. O zaman 5 çarpı her grupta 6 öğrenci var. 6 eşittir 30 şeklinde de yapabiliriz. Evet, şimdi buradaki örneğimizde de sonuçları aynı olan işlemleri eşleştireceğiz. Hemen birinci tekrarlı toplama işlemimize bakalım. 3 artı 3 artı 3 artı 3 artı 3. Kaç tane grubumuz var? 5 grubumuz var. Grubun içerisinde kaç tane nesnemiz varmış? 3. O zaman nasıl ifade ediyorduk? 5 tane 3 ya da 5 çarpı 3. 5 kere 3 şeklinde ifade ediyorduk. Hemen eşleştirelim. 5 çarpı 3. İkinci toplama işlemimize bakalım. 8 artı 8. Kaç grubumuz var? 2 grubumuz var. Peki bu gruplarda kaçar tane nesnemiz var? 8 tane. O zaman nasıl ifade ederiz? 2 çarpı 8 ya da 2 tane 8, 2 kere 8 şeklinde ifade edebiliriz. Eşleştirelim. Üçüncü toplama işlemine geldik. Üçüncü toplama işlemimizde de 7'ler toplanmış. Peki kaç tane 7 var? 3 tane 7 var. O zaman nasıl söylüyoruz biz? 3 tane 7 Ya da 3 kere 7 kaç yapar? 3 çarpı 7 kaç yapar? Şeklinde de söyleyebiliyorduk. Eşleştirelim. 3 çarpı 7. Dördüncü resmimize bakalım. Dördüncü resmimizde 4 tane 6 toplanmış. 6 artı 6 12 yaptı. 6 daha 18, 6 daha 24 yaptı. Sonuç 24. Çarpma olarak nasıl ifade edebiliriz biz bunu? 4 tane 6 ya da 4 kere 6, 4 çarpı 6 şeklinde de yazabiliriz. Eşleştirelim. 4 çarpı 6. Son toplama işlemimizde 5 sayıları toplanmış. 3 tane 5'imiz var. 5 artı 5 10 yaptı. 5 daha 15. Çarpma işlemi şeklinde nasıl söyleyebiliriz? 3 tane 5 ya da 3 çarpı 5, 3 kere 5 şeklinde de söyleyebiliriz. Eşleştirelim. 3 çarpı 5. Sevgili çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.